Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili kahve falı severler. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi de seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük fincanımda içtim. Böyle daha ayrıntılı, daha detaylı çıksın diye sizlere daha çok şey verebilmek adına sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İzleyen, izlemeyen herkese sonsuz teşekkürler diyecek söz bulamıyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. O kadar güzel yorumlar yapıyorsunuz ki gerçekten çok hoşuma gidiyor. Sağ olun, var olun. Hep böyle benim yanımda olduğunuzu hissetmek bana güç veriyor gerçekten. Vallahi bugünlerde tamam diyorum, bir daha kahve falı bakmayacağım. Ondan sonra kıyamıyorum, vazgeçemiyorum, alıştım. Tabii ki neden bunu böyle diyorum? İzlenmeler düştüğü için. Neticede 51 bine giden bir abonem var. O yüzden arkadaşlar. Sonra tekrar toparlanıyorum, başa dönüyorum, kendime geliyorum ve sizlerin karşısına çıkıyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Çok uzatıyorsunuz diyorsunuz baştan. Ondan sonra uzatmamak için hemen falımı bakmaya başlamak istiyorum arkadaşlar. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet sevgili arkadaşlarım. Sahte yüzlü bir insan maske takmış. Bunun bir pelerini var, resmen cadı gibi çıkmış. Hani böyle cadı kazanı kaynar da fokur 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 kaynar ya, öyle. Yani siz bu kişiyle ne zaman görüşürseniz görüşün arkanızdan bir ton laf ediyor arkadaşlar. Ve aslında siz ona o kadar güzel bir merdiven olmuşsunuz ki zamanında. Yani o çok aşağıdayken siz kendi gücünüzü kullanarak onu yukarıya doğru çıkartmışsınız. Bu sizin çok yakınınızdan birisi. Çünkü çok yakınınızdan olmasa bu şekilde bir yardım yapmazdınız. Çok yakınınızdan birisi gerçekten sahte yüzlü. Bir maske takmış ve sizi zamanında kullanmış, merdiven olarak kullanmış. Şu anda belli noktaya gelmiş, şimdi sizin yüzünüze bakmıyor. Hani zamanında bir şey derler ya, körler toparlar birbirlerini ağırlar diye. Size o gözle bakıyor. Yani ben işimi hallettirdiğim kadar hallettireyim, gerisi konuşmasam da olur. Yeter ki benim işim olsun, ne olursa olsun diyor. Bu şekilde düşünen bir insan var. Bu kişinin sadece size değil, iki kişi daha var. Aynı şeyi yaptığı, kullandığı ve bu kişiler ona sırtını dönmüş. Şu anda sizi bu şekilde görüyor, kullanıyor. Fakat sizin de gözünüz yavaş yavaş açılmaya başlamış. Artık kendinizi kesinlikle kullandırtmayacaksınız. Bunun kararını da vermişsiniz. Çünkü bakın bunun arkasında, bu yaşanılan konuların arkasında iki farklı kişi var. Hadi birisi yalan söylüyor, diğeri yalan söylüyor, öbürkünler de mi yalan söylüyor? Bu kişiyle herkesin fikri hemfikir. Yani ne olduğunu biliyorlar. O yüzden siz de böyle gitse de hayatınızdan çok fazla üzülmeyin yani. Çok fazla böyle büyük bir kayıp olmayacak arkadaşlar.
Bir C harfi, bu C harfinin içine sanki bir kadın saklanmış. Bakar mısınız Allah aşkına? Şimdi onu şöyle yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, C harfli olan bir kişiye çok güveniyorsunuz. Derdinizi, tasanızı anlatıyorsunuz. Evde huzursuzluk çıktığı anda bu C harfli olan kişiye sığınıyorsunuz. Bu kişinin kapısı size sonsuza kadar açık arkadaşlar. Hep açık. Ne yaparsanız yapın, iyi de yapsanız, kötü de yapsanız sizin gideceğiniz yer bu kişinin yanıdır. Bu kişi sizi kolluyor, gözlüyor. Arkadaşlık yapıyor, dostluk yapıyor, kardeşlik, belki abilik, ablalık yapıyor. Ama şöyle söyleyeyim, yani bu kişi hep sizin bir sorununuz olduğu için ona sığındığınız için hani normal günlerde belki arıyor musunuz, aramıyor musunuz bilmiyorum. O da şu şekilde düşünüyor. İşi düştüğü zaman geliyor. Ya da ben dert babası mıyım? Yani kendince böyle düşünceleri var. Tabii ki siz kırılmayın diye yüzünüze söyleyemiyor ama bu şekilde de düşünceleri var. Bilin arkadaşlar, iyiyi de bilin, kötüyü de bilin. İnsanlar değişken, bir öyle bir böyle. Bilin, her şeyi bilmenizde fayda var. Kocaman boğazlı bir dinozor mu desem, bir zürafa mı desem, boynu çok uzun arkadaşlar. Çok fazla uzun. Ben bunu zürafaya da benzettim ama burnunu her şeye sokan uzun boylu birisi var. Evet, hem boyuna posuna bakmıyor, bir de dedikodu, iftira peşinde. Şimdi bu erkek, erkek diyorum çünkü erkek çıkmış. Siz 2 gün ya da 2 hafta çıkmış arkadaşlar. Hemen yanında 2 sayısı var. Bu kişi yüzünden bir gözyaşı dökeceksiniz. Diliyorum ki bu kişi sizin gözyaşınızda boğulsun arkadaşlar. Çünkü bunu neden söylüyorum? Nedense bitmek bilmeyen bir kadınlara karşı bir öfkesi var bunun. Sanki bir kere nişanlılık atmış, uzun süre bir sevgililik hayatı olmuş, sanki bir kere de evlenip ayrılmış. Biraz vukuatları, defterleri kabarık bunun. Şimdi kabarık olduğu için de bu kişiye nasıl güvenebilirsiniz? Hiç güvenmezseniz daha iyi olur. Zaten güvenilecek tipte bir insan da değil. Ama bu kişi sizin hayatınızda olduğu sürece size burnunuzu sokacak arkadaşlar. Bütün yaptığınız eylemlerde, hareketlerde ister istemez siz ona sormasanız da o kendi fikrini söyleyecek sevgili arkadaşlarım. Şimdi parayla alakalı bakın, iki kişi iki farklı yola gideceksiniz. İkisi de ayrı yerler. Fakat iki tane yoldan bir tanesine iki defa gidiyorsunuz, diğerine bir defa gideceksiniz. Tamamen parayla alakalı. Yani diyorsunuz ki artık biz bu yola baş koyduk. Bu çözümlene kadar biz buraya gideceğiz. Yani bu iş bitecek.
Biz de sıkıldık, biz de uğraşmaktan sıkıldık, maddi manevi yıprandık ve bu yüzden de bu iş çözümlenene kadar biz buraya gideceğiz diyorsunuz ve bu yollarınızın hepsi açık. Hepsine de gideceksiniz. Bu yolların sonunda. Bakın bir tane dediğim o yola iki kişi, diğer dediğim yola tekrar iki kişi ama sizi orada bekleyen kısa olan yolda üç kişi var. Yani sizin mevzunuz derin. Mevzunuz derin olduğu için de bol bol konuşma olacak aranızda arkadaşlar. Yani yeter ki şu işi çözelim diye hiç istemediğiniz insanlara dil dökeceksiniz. İster istemez tabii ki. Sırf yani işiniz olsun diye. Evinizi su bastı mı bu aralar arkadaşlar? Sanki bir şey unutulmuş ya da makine mutfaktan kaynaklı ya da banyodan kaynaklı bir boru taşması gibi bir şey görünüyor. Vallahi berbat bir şey. Hatta elinizde böyle aletler falan var. Siz yapmaya çalışıyorsunuz ama bu sizlik bir şey değil. Ya da böyle bir şey yaşayacaksınız. Ya da bir yeri mi açık unutacaksınız acaba? Dikkatli olmanızda fayda var. Yani ister istemez böyle küçük bir su birikintisi olabilir evinizde, mutfağınızda ya da banyonuzda diye görüyorum arkadaşlar. Onun dışında bakın etrafınızda anneniz çok inatçı bir kere. Yani şu anda yaşayan anneniz yaşıyorsa eğer varsın olsun inatçı olsun. Yaş gereği de onlar artık çocuksu oluyorlar arkadaşlar. Ama çok inatçı. Yani illa ki benim dediğim olacak, senin dediğin olmayacak diyor. Böyle bir sıkıntılı durum yaşıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Bu sıkıntılı durum ne zaman biter? Siz onun istediklerini ne zaman yaparsanız o zaman bitecek. Onun sözünden çıkmazsanız, o ne diyorsa onu yaparsanız evet o zaman bitecek. Ama şu an için bu sürtüşmeler devam edecek. Ama çok inatçı. Yani siz inatçısınız ama o sizden daha da inatçı. Sanki böyle etrafındaki insanları muma çevirmiş arkadaşlar. Gerçekten. Ve herkes de onu böyle dinliyor. Dinliyor. Gerçekten dinliyorlar. Ha, dinlenmesi gerekiyor mu? Tabii ki dinlenmesi gerekiyor. O annedir. Dinlenecek tabii ki. Ama bu kadar da inatçı olmasın diyorsunuz. Yani kendince böyle bir şeyler kafanızda kuruyorsunuz. Şimdi beni izleyen bayan takipçilerim, sizin sevdiğiniz kişinin adında ya da soyadında T harfi, Trabzon'un T'si geçiyorsa sevgilinizde, birlikte olduğunuz kişide bu kişiden bir evlilik teklifi bekliyorsunuz. Ya diyorsunuz ki bir evlilik teklifi olsun, tamam virüs var, o var, bu var, her şey hemen anında olmak zorunda değil ama bir teklifini yapsın, ilk adımı atsın, ben onun görmek istiyorum ciddi olup olmadığını. Yani etrafınızdaki arkadaşlarınıza da bunu söylüyorsunuz. Ama size şunu söyleyeyim, çok güzel bir kutunun içinde bir güzel bir haberiniz var. Bu evlilik teklifi çok uzun değil. Bir, bir buçuk ay içinde size gelecek ama nişan, söz, düğün için bunların çok aşamaları var arkadaşlar. Şu anda size 3 ay sonra desem yalan söylemiş olurum. Biraz daha aşamaları var. Yeter ki evlilik teklifi etsin, iş bir ciddiyete binsin arkadaşlar. Gerisi olur gider. Hiç merak etmeyin. Çok fazla canınızı sıkmayın.
Şimdi sevgili dostlarım, sizi birisi kovalamış ya da buna yeltenmiş. Al çocuğunu da git demiş. Ya bu sizin kendi ailenizin, anne babanızın yanında bir evlilik yaşayıp ayrıldıysanız ya da bir boşanmanın eşiğindeyseniz bir kadın diyorum, evet, al çocuğunu git demiş size. Bir kovalama durumu olmuş ya da istememe durumu olmuş. Ne kadar tuhaftır ki insan ailesine de sığınamayacaksa kime sığınacak? Bakım evlerine mi ya da sokakta mı yaşasın? Yani anneden anneye her zaman söylüyorum. Kimse sözümü yanlış anlamasın. Çok fark var. Anne var, annecikler var. Onlar sadece kendilerini düşünürler. Evlatları onlar için yoktur. Sadece doğurmakla sorumlu olduğunu düşünürler. Ondan sonrası benim umurumda değil derler. Böyle de tuhaf bir dünya içindeyiz ama inşallah bu durumu yaşamazsınız. Ben kendimi sizin yerinize böyle empati yaparak düşünüyorum. Çok kötü bir şey. Gerçekten çok kötü bir şey. Bir daha hangi durumda olursanız olun bir daha o eve gidemeyeceğinizi bilmek çok zor bir durum arkadaşlar. Ve böyle bir durum yaşayacaksınız. Belki yaşamış da olabilirsiniz. Ve tabii ki gideceksiniz. Gururunuz her şeyden önemli. Gideceksiniz ama şu anda nereye gideceğinizi bilemeyeceksiniz arkadaşlar. Bir karışıklık olacak. Fakat bakın böyle hayalet suratlı bir insan var. Bembeyaz suratı. Bir gözleri böyle kara gibi duruyor. Dudakları mor bir kadından bahsediyorum. İyi, hanenin üstünde ne oluyor ne bitiyor o kadar meraklı bir kadın ki. Yani siz böyle en yakınlarınıza bile söylemediğiniz konuları ertesi gün bir bakıyorsunuz ya da bir hafta sonra herkes konuşuyor. Yani nasıl konuşmasın? Bu kişinin gözü sizin hanenizin içinde zaten. Ne yaşıyorsunuz, ne yaşamıyorsunuz pat pat diye her şeyi biliyor. O kadar çok rahatsızlık edici bir boyutta ki siz bile utandığınız, çekindiğiniz şeyleri söyleyemezken bu kişi haddi olmadan böyle şeyleri yaygara yapıyor. Sıkılıyor, sıkılıyor arkadaşlar. Vallahi bak, evde boş oturan insanlar böyle dedikoduyla uğraşır. Gerçekten. Tamam, hepimiz yeri geliyor dedikodu yapıyoruz. Yapmıyorum desem yalan söylemiş olurum arkadaşlar. Hepimiz yapıyoruz. Ama kimsenin hayatına müdahale etmeyecek şekilde. Tatlı dedikodular, pembe dedikodular arkadaşlar. Kimse kimseyi böyle üzmeden, kırmadan. İşte bunları her insan bilemiyor, kavrayamıyor. İnşallah izlenmelerimiz artar arkadaşlar. İzlenmelerimiz arttıkça sürprizler de olacak, çekilişler de olacak, canlı yayınlar da olacak. Yani dediğim gibi daha önce de söylemiştim diğer fallarımda. Böyle izlenmeler düştükçe moral olarak ben de bir düşüyorum. Hevesim kaçıyor. Anlatabiliyor muyum? Ama izlenmeler böyle şakır şakır olsa ki 51 bin takipçiye gidiyoruz arkadaşlar. Az değil yani.
Yolun yarısını devirdik. 100 bine ne kaldı şurada? Bir yıl sonra 100 binim Allah nasip ederse. İnşallah Allah'ın izniyle sizin destekleriniz sayesinde hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Zaman ayırıp beni izliyorsunuz. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bu arada Azerbaycan'a, Özbekistan'a, Gürcistan'a, yurt dışından, Amerika'dan, Kanada'dan, daha sayamadığım tabii ki Türkiye, en sevdiğim yer. En sevdiğim, yani başka ülkede yaşayamam diye düşünüyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize selam olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.